Merhaba Yengeç Burçları. Bugün roman açılımınıza bakmış olacağız. Evet, şimdi üç sıra var tabii ki bu açılımda. Her bir sıra sırasıyla geçmiş, bugün ve geleceği temsil ediyor. Tabii bunu sebep, konu, sonuç şeklinde de değerlendirebilirsiniz. Ve her bir sütunun bir anlamı var bu açılımda. Ben o şekilde ilerliyor olacağım. Şimdi bugünlerde sizin için en önemli şey nedir? Önem verdiğiniz şey nedir? Onunla ilgili olacak ilk, ilk sütun. Kupa Kraliçesini görüyoruz bakın. Bir, belki de bir kadınla bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Ee, ya da belki de bir isteğiniz var, yapmak istediğiniz bir şey var ama e, korkuyorsunuz, e, hep geride tutuyorsunuz kendinizi. E, bu defa duygu, e, korkularıyla e, inatlaşan bir kadın da ifade ettiği için belki de üzerine üzerine gittiğiniz bir zamanınız da olabilir. E, sırf e, bu isteğinizi gerçekleştirmek için her şeyi belki de göze alacak da olabilirsiniz. E, ya da mesela sevginizi, ilginizi göstermeyle ilgili bir problem de yaşayabilirsiniz bu, e, bu süreç içerisinde. Yani sevdiğiniz, önem verdiğiniz kişilerini kendinizden itin ne de onları boğun. Her ikisini de yapmadığınızdan emin olun. Bu konularda belki de çelişkili davranıyor da olabilirsiniz diyor Kupa Kraliçesi. Sebebi ya da geçmiş kartına baktığımızda bu konularda belki de harekete geçmenizin çok da uygun olmadığı bir süreç yaşanmış olabilir.
Çünkü olay, durum biraz karışık, bilmediğiniz şeyler var. O yüzden harekete geçmeyin. Biraz zamanın geçmesine izin verin diyor tılsım ikilisi. Yani bu sizin belki de kafanızı çok meşgul eden bir konuyla ilgili olabilir ya da fiziksel olarak sizi çok yoran bir konuyla ilgili olabilir. Yani harekete geçmek, bir şeylere başlamak ya da bir karar vermek, bir sonuca varmak gibi. Yani bunların uygun olmadığını söylüyor. Yani biraz enerjinizi başka şeylere verin, kafanızı dağıtın, bu konudan uzaklaşın diyen bir karttır tılsım ikilisi. Sonuç kartına ya da gelecek kartına baktığımızda da kupa ikilisini görüyoruz. Bakın burada bir kadın ve bir erkek karşılıklı olarak bir güzel paylaşım yapıyorlar gibi gözüküyor. Yani burada belki de içinizdekileri dökeceğiniz bir zaman, bir şans yakalayabilirsiniz. Burada kalbinizle konuşun diyen bir karttır kupa ikilisi. Şüphe etmenize ya da korkmanıza, çekinmenize gerek yok. Ne düşünüyorsanız, ne hissediyorsanız ya da bir planınız vardır mesela, bunu ifade edebilirsiniz. Merak etmeyin, sonuçlarından korkmayın diyor. İkinci sütuna geldiğimizde çevrenizle ilgili konunuz, işleriniz olabilir, sorumluluklarınız olabilir, ailenizle ilgili ilişkileriniz olabilir. Şeytan kartı çıkmış. Burada bir vesveseli hal olabilir sizde. Huzursuz bir anınız, bir negatif e, duygunuz yükselmiştir. Bununla mücadele etmek konusunda kendinizi çaresiz hissediyorsunuzdur. Ama şeytan kartı diyor ki bunların hepsi birer yanılgı. Bir temeli yok bunun. Kendi kendinize e, büyütüyorsunuz bunları. Belki de yüksek sesle bunları kendinize ifade etmeniz bile yeterli olabilir huzurunuzu geri kazanmak için. Ama iletişimi de tavsiye eder şeytan kartı. Çevrenizdeki kişilerle bunları paylaşmanız da sizin sakinleşmenizi sağlar. Cesur olun diyor ayrıca. Korkularınızla kendinizi sınırlandırmayın diyor. Yani bu konular belki de bir kadınla ilgilidir. İmparatoriçe kartı çıkmış. Duygulu, tutkulu, zarif bir kadındır. Burada bahsedilen kişi. Onun haricinde tabii ki burada belki de desteklediğimiz, yardımcı olduğumuz ya da burada imkanlarımızı kullanarak çevremizdeki kişileri beslediğimiz bir konuyla da ilgili olabilir bu. Sonuç kartına baktığımızda bakın burada nostaljinin kartını görüyoruz. Belki de burada eski bir arkadaşınızla karşılaşacak bir paylaşımınız olacak olabilir. Ya da geçmişte yaşanan bazı problemler tekrar karşınıza çıkacak olabilir. Bu defa farklı bir şey deneyin diyor kupa altılısı. Bu tekrar eden problemleri belki de sonuçlandırmanızı da sağlayacak olabilir. Farklı bir seçenekle, farklı bir bakış açısıyla, farklı bir uygulamayla bu duruma yaklaşıyor olmanız aynı zamanda size cesaret de verebilir. Geleceğe çok daha parlak gözlerle, çocuk gözlerle bakmamızı sağlayabilir. Burada yani gelecekten korkmadan Ya da yani geleceğe çok daha güvenli bir şekilde bakmamızı sağlayacak da olabilir. Ya da burada geçmişte çok keyif aldığınız, hoşunuza giden bazı konuları da karşınızda bulabilirsiniz. Yeniden onlarla da hani güzel vakitte geçirebilirsiniz. Gelelim üçüncü sütuna. Burada sizin umutlarınız, hayalleriniz, korkularınız nedir acaba? Onu görmüş olacağız. Aziz kartını görüyoruz. Babayı temsil eder ya da maneviyatı güçlü, bir şeye yürekten inanmış olan, savunan bir kişidir. Belki de böyle bir kişi üzerine toplanmış olabilir sizin umutlarınız, hayalleriniz, korkularınız vesaire. Şimdi burada tabii aynı zamanda sizin yeniliklere ve öğrenmeye de açık olmanız gerektiğini söylüyor. Yani belki de siz bir şeyi çözmek istiyorsunuz ve karşınıza biri çıkıyor, bir erkek çıkıyor ve onun sizin bu probleminizle ilgili herhangi bir katkısı olamayacağını düşünüyorsunuz ama can kulağıyla dinleyin diyor. Ummadığınız bir sözü, bir davranışı belki de yani sizin ufkunuzu açabilir ve burada bir konuda da derinleşebilirsiniz diyor. Yani belki de sizin çok ilginizi çeken bir konu var. Bununla ilgisi olmadığını düşünüyorsunuz bir, bu insanın ama o sizin o konuda çok daha derin düşünmenizi ya da perspektifinizi daha da genişletmenizi sağlayabilir. Evet, bu konu bakın sizin belki de uzmanlık alanınızla da ilgili olabilir. Sizin usta olduğunuz, <clears throat> başkalarının sizi takdir ettiği konularla da ilgili olabilir. Ya da geçmişte böyle bir takdir almışsınızdır, beğenilmişsinizdir. Zor bir görevi en iyi şekilde başarmışsınızdır mesela, bu konularla da ilgili olabilir. Ya da bu konuda üç kişi bir araya gelip bir konuyu değerlendirmiş ve bu şekilde bir sonuca varmış da olabilirsiniz. Gelecek kartına baktığımızda ya da sonuç kartına kılıç ikilisini görüyoruz. Bir kararsızlık yaşayacak olabilirsiniz ve karar veremedikçe üzerinizdeki baskının arttığını fark edebilirsiniz. Ama burada e, harekete geçmeyle ilgili uygun bir zaman olmadığını söyler bize kılıç ikilisi. Yani bunu daha sonra değerlendirmek üzere bir karar verirseniz eğer üzerinizdeki baskının bir anda ortadan kalktığını da görebilirsiniz. E, çünkü siz seçenekleri göremiyorsunuz tam olarak ya da sonuçları değerlendiremiyorsunuz tam olarak. Yani bu konuda aslında hemen hemen hiçbir şey bilmiyorsunuz. O yüzden ne kadar harekete geçmek konusunda istekli olsanız da bunu biraz ertelemeniz gerektiğini söylüyor kılıç ikilisi. Gelelim dördüncü sütuna. Burada da bilinen faktörler, yani sizin belki de planlarınızda olan, tahmin ettiğiniz konunuz nedir? Şimdi kılıç onlusunu görüyoruz bakın. Bir konuda bir sona gelmiş oluyorsunuz burada. Ee, yani belirli bir süre öncesine kadar Düşe kalka ilerlediğiniz bir konuyla ilgili olarak artık yok ilerleyemiyorum, hani olmuyorsa da olmuyordur dediğimiz bir noktayı ifade ediyor kılıç onlusu. Burada bu olduktan sonra yani hani son darbe alındı, son nokta ya da işte bardağı hani taşıran o son damla geldi. Bunu gördünüz artık, yani bu konuyla ilgili artık bir şey yapılamıyor noktasına geldiniz. Hani böyle bir durumda bir süreliğine hiçbir şey yapmayın diyor. Ve bu sizi biraz üzmüş, hırpalamış olabilir. Öncelikli olarak kendinize biraz zaman verin bu konuda. Ama kısa süre içerisinde zaten siz bunu beklediğiniz için kısa süre içerisinde bu duygusal durumdan da çıkacaksınız zaten, çabuk atlatacaksınız ve plan yapmaya başlayın diyor. Yani bu süreç içerisinde siz ne yapacaksınız bundan sonra? Bu konuda ya da bu kişiyle devam edebilirsiniz. Ee, ama duygusal olmayın, isteklerinizi ön planda tutmayın ya da konu olabilir tabii burada. Ee, dediğim gibi daha mantıklı düşünmeye çalışın, mantıklı olmaya çalışın, kendinizi korumaya alın diyor burada kılıç onlusu. Ee, onun haricinde eğer bitirmeyi seçerseniz de, yani bu konuda ya da bu kişiyle ilerlemeyi düşünmezseniz de o zaman kimse size bir şey söyleyemez. Zaten böyle bir beklenti de yok diyor. Yani o yüzden burada karar vermeniz gerekiyor. Bir plan yapmanız gerekiyor. Aynı zamanda tabii ki burada belki geçmişte yaptığınız ya da yapmadığınız bazı şeyler, söylediğiniz ya da söylemediğiniz bazı şeyler de sizi bu noktaya getirmiş olabilir. Hani bu konudaki payınızı da kabul edin ki bir daha kendinizi bu pozisyona sokmayın diyor kılıç onlusu. Bu konular belki de kırk yaş civarında daha küçük bir erkekle de ilgili olabilir. Ya da burada istenmeyen bir gelişme olmuştur. İşte bu son noktayı görmüşsünüzdür, son darbeyi almışsınızdır bu konuda. Yani bir gerilimli durumu da ifade ediyor ama sonuç olarak siz belki de olması gerekenden daha fazla ciddiye almış olabilirsiniz bu konuyu. Daha rahat olun, daha tahammüllü olun diyor Kılıç Şövalyesi. Burada bir duyguya kendinizi kaptırıp gitmeyin. Yoksa orada sizin işinize yarayacak, ufkunuzu açacak bazı bilgiler gözünüzden de kaçıyor olabilir diyor. Şimdi burada tabii ki sonuç ya da gelecek kartına baktığımızda kılıç beşlisini görüyoruz. Bir hayal kırıklığı belki de yaşayabilirsiniz. Bir beklentiniz vardır, gerçekleşmemiştir. Ondan kaynaklı olabilir. Ya da bir isteğiniz vardır, söylemişsinizdir, ısrar da etmiş olabilirsiniz. Ama bu konuda başarılı olamamışsınızdır, istediğinizi elde edememişsinizdir. Bundan kaynaklı olabilir. Ama sonuç olarak burada yine duygusal olmamamız gerektiğini söylüyor. Burada bir sebep var yani. Sizin beklentinizin karşılanmaması ile ilgili olarak ve hatta belki de geçmişi hatırlamanız gerekiyor olabilir. Bu konu konuşulmuş, karara bağlanmış ve hatta size hak verilmiş olabilir. Ondan dolayı da bu beklentiyle e, Ya da bu konuyla sizin karşınıza hani çıkmamıştır bu beklenti içerisinde olduğunuz kişi vesaire. Hani konu ne olursa olsun burada anlayışla yaklaşması gereken, burada anlaması gereken taraf sizsiniz diyor. Yani belki de burada bir mücadele yaşıyorsunuz. Bakın zihninizde bir mücadele. Hani birileriyle kavga ediyor olabilirsiniz vesaire. Burada yani rekabetçi olmamanız gerektiğini söylüyor. Yani iletişim konularında bu tavır ne size bir fayda sağlar ne de çevrenizdeki kişilere fayda sağlar. O yüzden burada hani bir kazanan bir kaybeden varmış gibi bakmayın yani buradaki hani fikir ayrılıklarına ya da tartışmalara. Burada sadece birbirinizi anlıyor musunuz, anlamıyor musunuz? Önemli olan nokta budur diyor. Ve burada dediğim gibi kaybeden taraf olduğunuzu düşünüyorsanız da neden kaybettiniz acaba? Hani bu konuda düşünebilirsiniz. Yani neden istediğinizi elde edemediniz? Ya da hani burada sizin haksız olduğunuz nokta nedir acaba? Hani bunları anlamaya gayret etmenizin faydalı olabileceğini söylüyor. Gelelim beşinci sütuna. Burada da gizli kader diyoruz. Sürpriz gelişmeniz olabilir. Planlarınızda olmayan konunuz nedir acaba? Şimdi burada bir tamamlanma durumu. O tabii ki sizin belki de tahmin ettiğiniz bir şeydir ama bu bir dinlenme, bir mola zamanını ifade ediyor elbette değnek dörtlüsü. Fakat burada bir gelişme olabilir. Yani siz bir şeyleri bitirmişsinizdir. Yeni süreç başlayacaktır. O ikisi arasında işte mesela hafta sonu tatili mesela o tabii ki bunu ifade ediyor olabilir. Ya da yani bir ara vermişsinizdir. Tekrar başlayacağınız bir iş vardır ama o işte ara zamanında, o mola zamanında bu yeni başlayacak işlerle ilgili olarak bir haber alabilirsiniz. Böyle bir gelişme olabilir. Hani tamam dinlenin, eğlenin, dansın, müziğin, eğlencenin kartıdır zaten ama bunun tamamını dinlenerek de geçiremezsiniz. Yapmanız gereken bazı şeyler de olacak diyor. Bu bir toplulukla, bir grupla ilgili olabilir. Değnek beşlisi çıkmış. Yani bir uzlaşmanın yaşanmasının zor olduğu bir konu olabilir ama sizin haklı olduğunuz taraflar olduğu gibi karşınızdaki kişi ya da kişilerin de haklı olduğu taraflar var. Burada rekabetçi olmayın, olaya, duruma konsantre olun, oraya odaklanın diyor değnek beşlisi. Sonuç kartla baktığımızda kırk yaş civarında daha büyük bir erkekle belki de bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Kupa kralı çıkmış. Yani burada tabii ki yoğun duygular da ifade edilir. Burada olumlu duygular da söz konusu olabilir. Tabii çok seviyorsunuzdur, hayransınızdır.
Hoşlanıyorsunuzdur vesaire. Ama bunun haricinde tabii ki olumsuz duygular da olabilir. Çok kızmışsınızdır, kırılmışsınızdır, içerlemişsinizdir vesaire. Bunlar da olabilir. Öncelikli olarak duygularınızı tabii ki inkar etmeyin. O sizi bir noktada sakinleştirecek de diyor. Duygularınızı kabullenin. Ondan sonra da duygularınızı e, e, dizginleyebilin diyor, hükmedebilin. Aldığınız kararlara, uygulamalara, atacağınız adımlara, sözlerinize bunu yansıtmayın diyor e, Kupa Kralı. Evet, gelelim altıncı sütuna. Burada da kısa vadeli gelecek nedir acaba, onu görmüş olacağız. Bir ani e, gelişme olabilir, bir haber alabilirsiniz. Yani yola çıkmış geliyor diyebiliriz burada. E, ve sizi biraz te, e, telaşlandırabilir bu. Hani e, çok, çok az bir zaman içerisinde çok fazla şey yapmam gerekiyor ya da hemen harekete geçmem gerekiyor, hemen hazırlanmam gerekiyor gibi e, bir durum yaşatabilir size burada. Ve geçmişi hatırlayın diyor değnek sekizlisi. Geçmişte mutlaka buna benzer bir şey yaşamışsınızdır ya da aynısını yaşamışsınızdır. O durumda ne yaptığınızda işe yaramıştı, olumlu sonuç almıştınız, hatırlayın. Bu defa da işe yarayacak diyor. Fakat burada belki de değiştirmeniz gereken bazı şeyler olduğunu da e, düşünmeye başlamalısınız belki de. Yani siz bunun farkındasınız belki de ama e, birçok şey göze almanız gerekiyor. Ondan dolayı yani o değişikliği yapmaya çok gönüllü değilsiniz, çekimsersiniz bu konuda belki. Fakat artık bunu daha fazla ertelememeniz gerektiğini, kendinize güvenmeniz gerektiğini de söylüyor. Şimdi bu konular belki de bakın ermiş kartı çıkmış, geçmiş ya da sebep hanesinde. Belki de bu hani sizin uzun vadeli bir gelece, uzun vadeli bir planınızla ilgili olabilir. Yani ağır adımlarla ilerlediğiniz ama sonuç olarak olması gereken yerde olması gereken adımları attığınız bir konuyla da ilgili olabilir. Disiplinli olun diyor zaten ermiş kartı. Ya da mesela olgun ve ağırbaşlı tavırlar, yetişkin pozisyondan olayı değerlendirmeniz gereken bir konu da olabilir bu ayrıca. Ve belki de kendi evinizde, alanınızda olacak, gerçekleşecek bir alan da olabilir. Kendi kendinize çözmeniz gereken bir konu da olabilir. Dediğim gibi yani burada düşüneceksiniz. Belki de bir hani çevrenizden soyutlanacaksınız bir süre. Kendi kendinize bir değerlendirme yapacaksınız. Hani kafanızdaki soru işareti, çözmek istediğiniz bazı şeyler varsa bunu ancak kendi içinize döndüğünüzde görebilirsiniz, çözebilirsiniz diyor ermiş kartı. Ve sonuç kartına baktığımızda tılsım dörtlüsünü görüyoruz. Burada bir kaybetme korkusu yaşadığınızı görüyoruz. Bakın burada tabii o endişe ettiğiniz konular bunlar olabilir. Burada bir para kaybetme korkusu da olabilir ya da içinde bulunduğunuz durumu, pozisyonunu kaybetmek, bir avantajı kaybetmek mesela olabilir.
Bir planınız vardır, yapmak istediğiniz şeyler vardır. Bunlarla ilgili olabilir. Fakat burada diyor ki bakın, burada vermeden alamayacaksınız. Yani siz öncelikli olarak mesela bir adım atacaksınız ki size on adım atılsın gibi olabilir. Ya da mesela para kaybetmek korkusu yaşıyorsanız eğer, burada belki de yani küçük bir paranın sizden çıkmasına izin vereceksiniz ki hani karşılığında büyüğünü alabilin gibi. Yani böyle bir durum. Hani siz bir taviz vereceksiniz ki istediğiniz şeyi alabilin gibi. Hani böyle bir durum söz konusu. Bunun farkında olmalısınız diyor. Yani burada hassas bir durum var tabii. Birçok kişiyi ilgilendiren bir konudan da bahsediyor olabiliriz burada. O yüzden iyice detaylı bir şekilde düşünün. Burada genel olarak küçük bir değişiklik, uzun vadeli, yavaş yavaş bir değişiklik, hani bunlar tavsiye ediliyor. Gelelim uzun vadeli gelecek konusuna, son sütuna. Burada da tılsım beşlisini görüyoruz bakın. Bir yoksunluk hissi, bir eksiklik hissi yaşayacak olabilirsiniz. Burada tabii maddi bazı yetersizliklerden kaynaklı olabilir. Bu bir şeyler almak istiyorsunuzdur mesela. Sizin sınırlarınızı aştığını düşünüyorsunuzdur. Ondan kaynaklı olabilir. Ya da geçmişte bazı yanlış kararlar verdiğinizi fark ediyorsunuzdur. Ondan olabilir. Geçmişte yapabilirdim dediğiniz bazı şeyler vardır. Yani bu yoksunluk hissi bunlardan kaynaklı olabilir. Yani bir şey yapmak istiyorsunuzdur, bir engeli aşamıyorsunuzdur mesela. Yani o da olabilir. Sonuç olarak siz burada tabii ki bu hissi yaşamak konusunda haklısınız diyor. Ama ne yapabilirim diye sormuyorsunuz kendinize. Yani sorun odaklı olmayın, çözüm odaklı olun diyor. Yani bu ruh halinden de çıkacaksınız o şekilde olduğunda, hem de ne yapacağınızı bulacaksınız diyor. Bu konular belki de kırk yaş civarı ya da daha küçük bir erkekle ilgili olabilir. Ya da girişimde bulunacağınız bir konuyla ilgili aktif bir bekleyiş içerisindesinizdir. Uygun koşullar olsun, ondan sonra adımınızı atmak üzere yani, e, beklediğiniz bir konuyla ilgili olabilir. Kalıcı ya da karlı olacak bir e, girişimde bulunmak üzere fırsat kolladığınız bir konuyla da ilgili olabilir. Sonuca baktığımızda bakın, şimdi burada bir kafa karışıklığı yaşayacaksınız gibi gözüküyor. Çünkü burada olmasını istediğiniz bir şey olmadığı için ya da oldu ama sizin tahmin ettiğiniz gibi sizi mutlu etmedi, iyi sonuç vermedi. Bundan kaynaklı olabilir. Ya da bir şey olsa da mutsuz olacaktınız siz, olmadı yine mutsuzsunuz siz. Yani bundan kaynaklı olabilir buradaki bu tatsız havanız. Biraz hani kabuğunuza çekilmiş, biraz hani böyle küskün bir hal görüyoruz burada. Fakat tabii burada dediğim gibi isteklerinizin önce netleşmesi gerekiyor. Yani siz tam olarak ne olduğunda mutlu olacaksınız, buna bir karar verin. Ondan sonra da beni ne durdurabilir ki diye düşünüp ondan sonra harekete geçmeniz gerekiyor diyor. Yani belki de kendinize Ben neye direniyorum diye sormanız da gerekiyor olabilir. Evet. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.